Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin meded ya Resulullah, meded ya Sayyid Ashabı, meded ya Meşayih Destur. Mevla Şah Fazla Sen Muhammed Ali Hakkani meded. Tarikatuna as-sahbe vel hayru fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu in ca'akum fasiqun bineba'in fetebeyyenu. En tusibu kavmen bicahaletin fetusbihu ala ma fa'altum nadimin. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Bir şey duydunuz mu? O, onun iyicene araştırın. Doğru mudur, değil midir? Acele etmeyin. Acele ederseniz pişman olursunuz. Karşı tarafa zarar verirsiniz. Sonra bakarsın bu haber yalan, yanlış. Onun pişman yaptığınızda pişman olursunuz diyor Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da. Yani şimdiki halimiz hiç araştırmadan bir şey geldi mi hemen kabul edip insanlara suizan yapıp suizan yapmaktan fazla eziyet, zarar da vermek çok oluyor. Bu pişman olunacak şeyler acele etmemek lazım. Kötü, bu zamanın kötü halleri çoktur. Meşhur laf var. Çamur at, şey yaparsa izi kalır. Yani çamur kalmazsa da orada izi kalır. Bu insanların zihninde kalır. Onun için bu zihin temiz olması lazım. Suizandan uzak olması lazım. Her duyduğunuza inanmayın diyor atalarımız. Her duyduğuna inanırsan sen bütün hayatın boyu Başkalarının oyuncağı olursun, maskarası olursun. İstediği vakit, yani şimdiki hal öyledir. Bütün insanları kandırıyor. Bir tane bir şey söyledi mi Kur'an'a inanmazlar, hadise inanmazlar. Bir adamın teki yalan söyledi mi onun sözüne itibar edip ortalığı harap ediyorlar, ortalığı geriyorlar, her türlü kötülüğü yapıyorlar. Ondan sonra bu, bu zamanki insanlar pişman da olmuyor. Eski Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanındaki pişman olabilirsiniz yaptığınızdan diyor. Şimdikiler hiç ne pişmanlık var ne bir şey var. Hakikat çıktıktan sonra e, sesleri çıkmıyor. Yahut e, gene aynı şekilde duyduğumuz doğrudur, bu yanlış söylüyor diye e, kötülüğe devam. Allah muhafaza etsin. Kötülük yapan kötülük bulur. Yalan söyleyen hiçbir zaman iflah olmaz. İnsanlara e, yalan, iftira yapan onların günahları çok büyüktür. Ahirette e, azabı çoktur. Dünyada e, özür dileyip helallik istemese ahiretteki çekeceği çok büyük bir şeydir. Ama şimdiki insanlar özür dilemek diye bir şey yok bunlarda. Özür dile çok ayıptır. Yaptığı hatayı kabullenmek yok bu zaman insanlarda. Nadir olarak var ama çoğu öyle bir terbiye alınmış ki Osmanlı'dan sonra hiç terbiye, edep kalmamış, ahlak kalmamış. Allah muhafaza etsin. Allah insanlara akıl fikir versin inşallah. Sahip göndersin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha. Okunan hatimler var. Salavatlar, tesbihat, tehlilat, ne gibi hayır, ayetler, sureler okundu. Onlar hepsini Allah Azze ve Celle'nin indinde kabul olsun diye. Evvela Peygamber Efendimiz'e, âli ashabına, cümle enbiya, evliya, asfiya, meşayihlerimiz ruhları için hediye ettik. Müminin, müminat, müslümin, müslümat ruhları için hediye ettik. Allah kabul etsin. Hayırlara vesile olsun. Dünya ahli saadet olsun. La Teala Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâhe yedullâhi fevka eydîhim femen nekese feinnemâ yenkusu an nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyu'tîhi ecran azîmâ. Radînâ billahi rabbena bil İslâmi dînâ ve bi seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem nebiyyen lena ve rasûleh. Seyyidina Şeyh Abdullah Faiz Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani şeyhan lena ve murşida vallahu ala ma nekulu vekil. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Allahu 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 hak. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. El Fatiha.